Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Ben e, her an kanalı yani ismini değiştirebilirim arkadaşlar. Çünkü e, ben arkadaşlar artık Toca Life videoları atmak istiyorum arkadaşlar. Toca Life oyunu ne yani? Oyun arkadaşlar. Toca Life ne yani? Nasıl bir oyun? Arkadaşlar e, az sonra ben e, onu yani nasıl bir oyun olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar yani e, Toca Life'da e, şimdiden bir tane kısaca bir konuşayım ki e, Toca Life'da arkadaşlar kendi dünyanızı yaratıyorsunuz. Bilenler bilir. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Kendi karakterinizi koruyorsunuz. Ailenizi falan yapabiliyorsunuz. Ben de arkadaşlar e, yani kendi karakterimi yapacağım arkadaşlar oyunda ve e, gelişeceğiz. Arkadaşlar yani e, bilmeyenler için arkadaşlar Toca Life King ve Toca Life Queen'i e, öneriyorum yani çok eğlenceli videolar falan var. Ben de işte Toga Tuber olmak istedim arkadaşlar. Ama arkadaşlar hani orada yani tek yaşamayacağım arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim yani. Çocuklarım olacak. <laughs> Yani biraz garip geldi ama arkadaşlar yani öyle olacak. Ee, yani birebir ailem olacak ama işte yani gerçekte de evli değilim. <laughs> Zaten yani beni tanıyanlar bilir. Arkadaşlar ee, nasıl diyeyim? İşte neyse işte böyle videolar çekmeye baş çalışacağım yani her gün böyle videolar çekeceğim. Çünkü arkadaşlar ben aşırı derecede Toca Life'a çok bağımlı birisiyimdir. Her güncellemesinde her zaman güncellerim. Arkadaşlar bir tane daha sorun var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Toca Life'da bildiğiniz gibi arkadaşlar Toca Life'ı bilenler için Toca Life'ı Play Store'a denince şeyler oluyor. Yani bir tane ev oluyor. Ama arkadaşlar ben e, başka cüre bir yolu buldum. Onu yükleyeceğim. Oradan yükleyeceğim arkadaşlar. Sonra da öyle bir video paylaşırım. İsteyenler için Toca Life'ı nasıl hile yükleyelim diye. İsterseniz paylaşırım arkadaşlar. Yani bu duyuru yapmak istedim. Şimdi ben Toca Life'a bir tane video koyacağım. Şimdi bekleyin. Bu kanalı arkadaşlar inceden yani önceden size bunu bu kanalı öneriyorum ve ve bu kanalda arkadaşlar e, öneriyorum. Ee, arkadaşlar çok eğlenceli videolar var. Bunların iki tane arkadaşlar yani çocuk aslında aslında arkadaşlar e, aslında arkadaşlar buradaki yani e, Toca Life King King yani arkadaşlar aslında yedi yaşında bir çocuk ama arkadaşlar onun ailesi varmış gibi sanki orada yani e, evliymiş veyahut çocukları varmış gibi oluyor. E, yani izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu kanalda öneriyorum çünkü arkadaşlar Toca Life'ın yapımcısı bu kanal. Yani bu kanal. O yüzden de arkadaşlar yine Toca Life'ın her güncellemesinden arkadaşlar bu kanala geliyor. Mesela arkadaşlar hmm, Cadılar Bayramı'na göre şey gelmişti Toca Life'a falan filan. Arkadaşlar işte böyle. Şimdi Toca Life'ın bir tane videosunu göstereceğim. Bu da arkadaşlar yeni gelen, en yeni son gelen güncelleme bu. Burada arkadaşlar böyle aslında garip karakterler var ama işte kendi karakterinizi yapabilirsiniz. Şimdi bakalım. Bir dakika.
Yes.
Bak. Arkadaşlar Toca Life'ın son videosu da bu yani. Böyle Toca Life'da e, karakterler kurabiliyorsunuz kendinize.
Lile.
Bakın.
E sen niye dışarıda bekliyorsun Queen? Girsene içeri. Canım öyle istiyor. Size mi soracağım Allah Allah ya. Ne güzel trambolin bulmuşum. Zıpl- Ay yani kalitesini kontrol ediyorum tabii. Çocuk gibi zıplayacak değilim trambolinde canım. <laughs> Şimdi siz onu bunu başlayın da hadi çalalım zili. Kızlar! Of saçmalamayın ya. Bir tane maske sürdük altı üstü. Ay evet bence de ya. Pembe olan benim. Yeşil Granger kahverengi. Sanfi sen de milisin işte mor. Mor kafa.
Arkadaşlar evet bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yani böyle bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Ee, yani siz arkadaşlar şimdi e, yani gösterince işte diyorsunuz çocukça ya. Arkadaşlar yani bunu bir e, altıncı yedinci falan sınıf kızları falan oynuyor. E, Toca Life Queen bilmiyorum yediye mi gidiyor sekize mi gidiyor ama büyük bir yani kız. Yani çocukça çok değil ama işte yani kendi hayatınızı falan kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani her tür şey kendi evinizi falan yapabiliyorsunuz. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar bu arada bir kanal tavsiye etmek isterim arkadaşlar size. Bu da e, Gameplay e, kardeşimin kanalı. Kendisi de burada şu anda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, Elmir de bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah bizim Toca Life videomuza gelir. Gelir misin Elmir?
Gelirim gelirim.
Neyse arkadaşlar hoşça kalın o zaman. Video bu kadardı. Bay bay.